Merhaba arkadaşlar, ben Yazılım Odası nokta com forumundan Fatih. Bugün sizlere driver yönetimi, driver kurulumu ile ilgili bazı kolaylıklardan bahsedeceğim. Örneğin şöyle bir program var. IObit'in üretmiş olduğu Driver Booster. Bu programın, e, portatif sürümü ve kurulan sürümü mevcut. Tek tıkla kurulum yapabiliyor. Güncel driverları bulup sizin yerinize hiç uğraşmadan kurulumunu sağlayabiliyor. Yazılım Odası nokta com forumundan uygulamayı bulabilirsiniz. Açıklama kısmına ben linkleri bırakırım. Şöyle göstereyim. Eski sürücüleri güvenli ve hızlı bir şekilde güncelleyin. Evet. Şu linkten indirebilirsiniz. Mediafire üzerinden. Ben indirdim. İndirilmiş hali mevcut. Şöyle. Klasörü ayıkla dedik mi? Programımız karşımızda. Programı çalıştırıyoruz. Hiçbir kuruluma gerek yok. P C Portables paketleyicisi. Evet, program açıldı. Scan to çekti. Driver sürücülerin durumlarını kontrol etmemizi söylüyor. Taramayı yapıyor hızlı bir şekilde. Örneğin benim bilgisayarımda bile otuz dört adet günü geçmiş sürücünün mevcut olduğunu söyledi. Bunların içinde mesela ekran kartı sürücüsü güncel. Önemli sürücüler güncel. Nedir? Evet. Bazen ne işler var. Depolama denetleyicileri, bu S S D için sürücü yükleme. Biliyorsunuz on birinci nesil Intel işlemcilerde Windows on, on bir kurulumu yaparken S S D sürücüsünü ayrıyetten kurmak gerekiyor. U S B'nin içine internetten bir sürücü eklemek gerekiyor. Onun da yeni sürümü çıkmış. Şöyle Intel, Intel R S D A M D Managed Controller on sekiz sıfır bir şu sürüm yüklemiş bende. Evet. Güncelle dediğimiz andan itibaren tek tek hepsini indirecek. Şurada detaylarına bakabilirsiniz. Ne kadar bir indirme yapacağını. Yedeklerini de alıyor aynı zamanda. Tekrar geri yükleyebiliyorsunuz. Örneğin bu wireless Bluetooth için bir nokta yirmi yedi megabayt indirme yapacakmış. Kameranın Bu şekilde. Bunu kapatalım. Bunun aynı zamanda kurulan versiyonu da mevcut forumda. Bu şekilde paylaşmışız. Mesela bu da on nokta iki versiyonu. Bunun evet, otuz sekiz aygıt sürücüsü güncel değil. iki oyun sürücüsü yüklenmedi. Evet. Bu şekilde bastığınızda indirip kurulumu gerçekleştiriyor. Şu an benim yaşasın. Tüm sürücüler güncel. Evet, güzel bir program. Bu genelde şu işe yarıyor. Örneğin ben şurada size göstereyim. Mesela ben burada belli başlı bilgisayarlar için sürücü paylaşımında bulunuyorum. Örneğin işte Casper'ın internette lazım oluyor. Bir bilgisayar alıyorsunuz ya da format atıyorsunuz. Sürücülerinizin yedeği yok. Bulabildiklerimi bu konu altında paylaşıyorum. Ve bu program ne işe yarar? Yani burada tek tek bunları arayıp indirip kurma zah- zahmetinden sizi kurtarır. Yani o yönden yedek de alabiliyor. Burada bahsetmişiz. Yedek alması da güzel. Evet. Driver Booster on da mevcut. on birde on nokta altı. Durum bu şekilde. Driver'larla ilgili birkaç konu daha var. Onlardan da bahsedeceğim. Şimdilik bu kadar. Beni izle-, dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yazılım odası nokta com forumuna ihtiyacınız dahilinde gelebilirsiniz. Teşekkürler.